İngilizce'de kolay gelsin nasıl diyelim? Demeyelim arkadaşlar, çünkü kolay gelsin bize özgü bir ifade, yani kültürel bir e, ifade diyebiliriz aslında. Ama burada e, bunu ifade etmek için birkaç farklı, yani duruma göre birkaç farklı yöntemi var aslında. Kolay gelsinin birebir anlamı yok. Ancak farklı durumlarda kullanabileceğiniz bazı cümlelerimiz var elbette. Bunlardan ilki, birincisi şu. Ee, örneğin birisi çalışıyor, e, çalışırken görüyorsunuz. Ona "good luck with that, good luck with that" diyebilirsiniz. İkinci durumda örneğin e, bir kafeden çıkıyorsunuz ya da alışveriş yaptınız. Oradaki görevlilere bir şeyler söylemek istiyorsunuz ki ben ilk İngiltere'ye geldiğimde bunun çok e, eksikliğini çekmiştim açıkçası. Çünkü biz her şeye kolay gelsin diyebiliyoruz. Bu şekilde ifade ediyoruz. Ancak e, bu gibi ortamlarda, bu gibi durumlarda söyleyebileceğiniz şey "Thank you, have a nice day." Thank you, have a nice day. Yani teşekkürler, e, gününüz güzel geçsin şeklinde söyleyebilirsiniz. Türkçe'de düşündüğümüz her şeyi direkt İngilizceye çevirmeye çalışmayacağız. Çünkü bazı ifadeler, işte kolay gelsin, eline sağlık gibi ifadeler o ülkenin kültürüne ait bir şey. Yani bizde var diye her ülkede de bu şekilde olacak diye bir şey yok. Sadece diğer ülkelerde de e, ona daha yakın, yani dümdüz olarak anlam olarak değil belki ama ona yakın ifadeler şeklinde düşünebilirsiniz. Ve umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. E, bu gibi içeriklerin gelmesini, devam etmesini istiyorsanız lütfen yorumlar kısmına gelmesini istediğiniz içerikleri belirtirseniz çok sevinirim. Gününüz harika geçsin, sevgiyle kalın.